Herkese merhabalar. Filiz'in Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şekli şahane harika bir çörek tarifim var. Buyurun yapımına başlayalım. Karıştırma kabına bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir paket Insta kuru maya, bir yemek kaşığı toz şeker ekliyorum ve iyice çırpıyorum. Şeker ve mayayı eritiyorum. Kullanmış olduğum bardak ölçüm iki yüz milim arkadaşlar. Çay bardağı ölçüm yüz yirmi beş milim. Üzerine unu ilave ediyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ ve bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuz miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Eğer tuzlu seviyorsanız bu miktar size az gelebilir arkadaşlar. Unun yarısını ekledim ve daha sonra diğer yarısını ekleyerek hamuru yoğurmayı devam ediyorum. Toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Yine bardak ölçüm aynı iki yüz milim. Şöyle hamuru toparladım. Kulak memesi kıvamında, poğaça kıvamında bir hamur olması gerekiyor. Tezgahta da iyice yumruklayarak hamuru özlü oluncaya kadar yoğuruyorum. Değerli takipçilerim, beni nerelerden izliyorsunuz? Hangi şehir, ülke, il, ilçe yoruma yazarsanız beni nerelerden izlediğinizi ben de öğrenmiş olurum. Ben sizleri güzel İzmir'imden sesleniyorum. Hamuru mayalandırmak için bırakıyorum ve iç harcını hazırlıyorum. altı tane büyükçe patates kullandım. Şöyle çeyrek bağ maydanoz ekledim. Sadece yapraklarını kullanıyoruz arkadaşlar. Aksi halde e, tarifimizi yaparken yırtılmalar meydana gelebilir. Karabiber ve tuz eklemiyorum. Haşlarken bol tuzla haşladım. E, o şekilde daha lezzetli olur patates haşlaması. Aklınızda bulunsun. Tekrar tuz eklemedim bu aşamada. Şöyle iyice elimle sıkıştırarak yuvarlıyorum ve iç harcını hazırlıyorum. on tane patates topları elde ediyorum. Hamur mayalandı. Gördüğünüz şekilde gayet güzel bir şekilde de mayalandı. Şöyle maya havasını ve kokusunu alalım. Bu aşamadan sonra hamuru yoğurmuyoruz. Sadece toparlıyoruz ki bezelere bölebilelim. Ee, videonun başında da belirttiğim gibi şekli şahane, nefis bir çörek oluyor. Dilerseniz çörek, dilerseniz poğaça da diyebilirsiniz. Şöyle hamuru ortadan ikiye bölüyorum ve her bir tanesini de e, beşer olacak şekilde bezelere ayırıyorum. Toplamda on adet beze çıkması gerekiyor iç harcıyla birlikte.
Evet, yumaklarımı bu şekilde hazırlıyorum. Yapımı gerçekten çok pratik, çok da zevkli. Bir tepsiye alıyorum. Üzerini mutlaka örtelim arkadaşlar. Aksi halde kabuk tutacaktır. Bir tanesini şöyle hafif az bir un alarak elimle arkalı önlü yaptıktan sonra küçük bir merdane ile açıyorum. Çok aşırı büyük açmayacağız. Gördüğünüz şekilde açmanız yeterlidir. Ortasına bir tane patates topu ekledim. Ve hamuru bu şekilde birleştirerek tekrar bir yumak haline getirdim. Yine ikinci bir işlem var biraz sonra. Hafif unlamanızı tavsiye ederim. Hatta hiç unlamadan da oluyor. O şekilde de gösterebilirim. Evet, birkaç tane gösteriyorum ki şöyle iyice görebilmeniz açısından. Elimle de e, yapıyorum. Yere koymadan elinizle de bu şekilde pratik bir şekilde toparlayabilirsiniz. Sizinle ilk kez bu videomda karşılaştıysak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Şimdiden hepinizi çok ama çok teşekkür ederim. Patatesi mutlaka iyice ezelim arkadaşlar. Eğer tüpür tüpür kalırsa bu aşamada, ikinci aşamada mutlaka hamur parçalanacak. E, çok aşırı da parçalanmasını istemiyoruz. Hafif e, bu şekilde olabilir ama daha fazla parçalanırsa da güzel olmaz. Lütfen dikkat edelim. Patatesleri olabildiğince pürüzsüz bir halde ezelim. Şöyle rulo yaptım. Ortadan ikiye katladım ve bıçakla şöyle kesiyorum. Çok derin kesmeyin. Uca kadar gelmesin kesinlikle arkadaşlar. Şöyle harika bir görüntüsü oldu. Gerçekten yiyenler çok beğeniyorlar. Tekrar göstereyim. Merdaneyi kesinlikle güç kuvvet deneyerek yapmayın. Şöyle hafif hafif dokunarak açmanız yeterlidir. Kenarlarından içe doğru çok az katladım. Rulo yapmak için şöyle rulo şeklinde sardım ve ortadan ikiye katlıyorum. Ve bir meyve bıçağı ile kesiyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu kadar kolay. Ee, gerçekten çok beğeneceksiniz. Şöyle sekiz tane aldı bir tepsiye, fırın tepsisine. iki tanesini de tekrar pişireceğim. Üzerine yumurta sarısı ve sıvı yağ sürüyorum.
Bol susam ekliyorum ve biraz çörek otu ekleyerek artık çöreklerimi hazırlıyorum. yüz seksen derece önceden ısıtılmış alt üst ayar fırına gönderelim. Evet, çöreklerim pişti. Bakar mısınız? Şöyle hem çok güzel kızardı. Her iki yüzeyi de harika bir şekilde kızardı. Gördüğünüz gibi adeta bir börek kıvamında. Yapıp deneyeceklere ben şimdiden afiyet şifa olsun diyorum. Umarım beğenmiş, keyifle de izlemişsinizdir. Elimden geldiğince tüm detaylarını vermeye çalıştım. Tariflerimi yapıyor, deniyor iseniz yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi bildirmeyi lütfen unutmayın. Sizlerin görüşleri benim için çok değerli. Şöyle sunumu alarak bir de bu şekilde iç dokusunu görelim. Ve artık videomun yavaş yavaş sonuna doğru geliyorum. Yumuşacık, e, yüzeyi tamamen e, patates dolgulu, inanılmaz güzel bir çörek oluyor. Yumuşaklığını bu şekilde de görebilirsiniz. İçi pişiyor mu diye hiç endişe etmeyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde içi de pişiyor. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki bomba gibi tariflerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.